Minecraft'ın yirminci bölümündeyiz. Ben Nether'a geldim. Bir böyle ateş direnci iksiri yaptım. Şimdi gördüğümüz Netherite şeylerini, hurdalarını toplayacağız. Nedense çok sık çıktı. Bu sürümlerde çok fazla çıkıyor. Lava düşme de sen. Allah. Sen lava düşme de. Bu sürüm, sürümlerde mi e, böyle çıkıyor yoksa benim oyunda mı sorun var anlayamadım. Çünkü baya baya bir çıktı. Bunları görmemişim. Var mı arttıran? Daha var mı? Yokmuş. Çok da patlatmadım. Bakmam gerekiyor ateş direncini arada ne kadar süre kaldığını. Ateş direncini yapmak da ayrı bir uzak zorlaştırdı. Ben ateş direnci yapmayı bilmediğim için internette bayağı bir dolandım. sekiz tane olmuş. Aa. Aa. Oğlum gittiğim her yerde netherite hurdası çıkıyor. Ve bu arada ben <clears throat> şey de buldum. Başka bir büyü daha buldum buna. Böyle kırılmazlık da aradım. Kazım verimliliği de var bunda. Kuvarslı alayım da X P versin. Hadi almaya gerek yok ya. Oğlum yeter. Oğlum daha fazla antik kalıntı istemiyorum ya. on dört tane antik kalıntı. Fena değil, benim portalı da bulmam gerekiyor. Ee, benim eşyalarım ölünce gitmeyecek ki. Ben şey yapabilirim, kendimi öldürebilirim. Akale var ama bir garantiye alalım.
Evet, antik kalıntılarımla birlikte geri döndüm. Şimdi haydi bakalım. Bayağı bir, bayağı bir nether taşım var. yedi tane altınım var. Madende de birazcık olması gerekiyor. Evet. <clears throat> Haydi bakalım. İlk netherite. Şöyle miydi? Evet. Ve burada bizim iki demirimiz olması gerekiyor. Buna demirci masası yapacağız. Hadi pişer. Bu demir de onunla pişer. Harika oğlum. Netherite külçem var. Arkadaşlar ben bölüm arası bayağı bir de elmas bulacağım. Her şeyimizi netherite yapmak istiyorum çünkü. Hiç onumuz yok. Alalım şuradan birazcık. Demirci masası. Demirci şablonu gerekiyor muydu? O zaman benim Bastion'ı da bulmam gerekiyor.
Hayır ya. Arkadaşlar biz bu bölüm netherite'ları yapacağız. Sonraki bölüm ben şey yapmış olurum. Adı neydi? Böyle hem elmas kazacağım ya, bayağı bir zor olacak. Şöyle miydi yapımı? Arkadaşlar ben bu netherite külçelerini buraya koyacağım. Sonraki bölüm beraber birlikte. Ve arkadaşlar ben elmas alacağım ama kesin hile yaptın, kesin yaratıcıya girdin diyeceksiniz. Çok derinlere ineceğim. Çünkü artık netherite olmak istiyorum. Erkenden netherite olup bölüm arası ben ender gözlerini de toplayacağım. Ve sonraki bölüm End'e gidip ejderhayı keseceğiz.